Bakışlarında hem aşk var hem umut.
Gönül ister tek sen ol tek umut.
Gülüşümüz, yüreğimiz ve aşklarımız sen.
Bakışlarında hem aşk var hem umut.
Gönül ister tek sen ol tek umut.
Gülüşümüz, yüreğimiz ve aşklarımız sen. Gülüşümüz, yüreğimiz ve aşklarımız sen.
Gözlerimizi ilk açtığımız o anda.
Seni gördük, aşkı bulduk bir anda.
Bizim için derdin tüm çaresi sendin.
Seni gördük içinden okuyla bir anda.
Sonsuza sen
Aşk bu biter misin sen hiçbir kalemde?
Kışımızı yaz eden bir sen bizde.
Gözlerimiz dolu.
Fulin bizle kal ne olur.
Aşk bu biter misin sen hiçbir kalemde?
Kapıdaki sen sen açılır gönlümüz.
Aşkın kendisi senle bizlerle. Yeah.
Aşk bu biter misin sen hiçbir kalemde?
Gözlerimiz dolu.
Fulin bizle kal ne olur.
Aşk bu biter misin sen hiçbir kalemde?
Kapıdaki sen sen açılır gönlümüz.
Aşkın kendisi senle bizlerle.
Fulin yeni yaşında e, sağlık, huzur, para, mutluluk dolu ve hep birlikte olmak dileğiyle nice yaşlarına diliyorum. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Fulin doğum günün kutlu olsun. Seni çok ama çok seviyoruz. Her zaman arkandayız. Başarıların daim olsun. Seni çok seviyoruz.
Aşkım, em, yürüdüğüm ve yürüyeceğin her yolda seninleyim demiştim. Eee, ve yine seninleyim, yine seninle olmaya devam edeceğim. Çünkü sen benim için çok özel ve çok güzel bir yerdesin ve her zaman da öyle kalacaksın. İyi ki geldin hayatıma çünkü sen beni tamamladın gerçekten. Seni çok seviyorum. Bana kattığın her şey için çok teşekkür ediyorum. Ve kocaman öpüyorum. İyi ki varsın.
Fulin seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun nice yıllara. Buduk Team seni çok seviyor.
Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. İyi ki içinden oku şarkısını çıkartmışsın. İyi ki ben seni tanımışım. Gerçekten çok seviliyorsun.
Fulin canım bir tanem. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Yeni yaşın sana sağlık, huzur, mutluluk, başarı ne istiyorsan getirsin. Hep seninleyim, hep arkandayım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Musmutlu yılların olsun.
Fulin'im, canımın içi. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Şimdi sana olan sevgimi nasıl anlatayım? Anlatmak yeterli olmaz. Şöyle söyleyeyim. Hani insan birinin mutluluğuyla beslenir ya. Hani ben senin mutluluğunla besleniyorum. Sen mutlu olursan mutlu oluyorum. Üzülürsen üzülüyorum. Canın acırsa canım acıyor. Öyle hani mutluluğundan başka hiçbir şey istemem. Hep mutlu olmanı isterim. Çünkü mutluluğun mutluluğumdur. İyi ki varsın ya gerçekten. İyi ki hayatımızdasın. Hep şarkılar söyle, bize huzur ver sesinle. Seni çok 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 seviyorum. Doğum günün kutlu olsun bir tanem.
Sen çok iyi birisin. Şarkılarınla güzel bir yerlere gelebileceğine inanıyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Fulin, nice mutlu yıllara. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Öncelikle seni çok ama çok seviyorum. Sen çok özel bir insansın. Yaptığın her hareketinle, her davranışınla daha yükseklerde olmayı hak eden birisin. Ve ben bu yolda senin sonuna kadar destekçinim. Düştüğünde, kalktığında, başarıya giden her yolda her zaman yanındayım meleğim. İyi ki bu müzik dünyasına girmişsin. İyi ki seni tanıma şansımız olmuş. İyi ki senin fanın olmuşum. İyi ki senin muduğun olmuşum. Ablam muduk bebeğim. Tekrardan iyi ki doğdun meleğim. Seni çok ama çok seviyorum. Ve seni kocaman öpüyorum.
Meleğim, prensesim, iyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Seni çok ama çok seviyoruz. Bugüne kadar başına ne geldiyse hep yanında olduk. Bundan sonra da yanında olacağız. Sen bizim kıymetlimizsin. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Fulin'im, seni tanıyalı yaklaşık bir sene oluyor. Ve iyi ki seni tanıdım. Bu kadar iyi bir insanla tanıştım. Seni çok seviyorum. Bugün bu iyi kalpli insanın doğum günü. Ve sen iyi ki doğdun, iyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun da biz senin fanın olmuşuz. Seni çok seviyoruz. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yılların olsun. İyi ki varsın prensesim. Tekrardan iyi ki doğdun.
Öncelikle bir insanın hayatında bu kadar büyük bir yer edinmek gerçekten bence başarıların en büyüğüdür. Ve e, bize bunu yaşattığın için sana çok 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 teşekkür ediyorum. Ve bunu bir tek benim düşündüğümü düşünmüyorum. Şahsen birçok kişinin böyle düşündüğünü düşünüyorum. Seni çok seviyorum. Koca bir yıl daha inşallah bizimle birlikte geçer. İyi ki doğdun.
Fulin'im iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Annene ne kadar teşekkür etsek azdır. Çünkü senin gibi melek kalpli bir kızı doğurmuş. Ben pek fazla uzun uzun konuşamam ama sadece şunu söyleyeceğim. Hiçbir zaman pes etme. Biz her zaman seninleyiz, her zaman senin arkandayız. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Fulin'im. Seni çok seviyorum. Sen benim için çok özelsin. İyi ki de senin vudukun olmuşum. Sen çok ayrı bir yerdesin benim için.
Fulin, doğum günün kutlu olsun. Tebrik ediyorum ve sana müzik hayatında başarılar diliyorum. Her zaman yanında olduğumuzu biliyorsun ve bundan güç aldığını da biliyorum. Müzik her zaman seninle olsun. Biz de her zaman seninleyiz, senin destekçiniz. Her durumda yanındayız. Bunu bil ve sevgi dolu bir yıl bekliyorum. Her zaman zirveler senin olsun.
Fulin, her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz. Seni seviyorum.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin, senin arkandayız.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Fulin her zaman seninleyiz.
Her zaman seninleyiz.